Evet, metindeki yazım yanlışı değişikliğin hangisiyle giderilebilir? Evet, şimdi baktığımızda e, A, B ve D seçeneklerinde e, bunlar yapılırsa herhangi bir yazım yanlışı giderilmesi olmaz. E, tam tersi o zaman yazım yanlışına sebebiyet veririz. Sanatçının sözcüğü sanatçının şeklinde yazılmalı. Neden? Çünkü kelimemizin kökü sanat. E, sert ünsüze bitmiş. Fıstık Şahap'ın T'sinden sonra gelecek olan Ç T K'den bir tanesidir. Dolayısıyla e, sertleşmesi gerekiyordu. Sertleşmediği için C seçeneğinde yazım yanlışı vardır. Bu şekilde giderilebilir. Metindeki yazım yanlışı aşağıdaki değişikliklerden hangisiyle giderilebilir? Evet, metni okuduğumuzda oturmaktadır denilmiş. Oturmaktadır. Dolayısıyla şimdi burada e, ünsüz sertleşmesi kuralına uyulmadığını görmekteyiz. E, Fıstık Şahap'ın K'sinden sonra gelecek olan harf sert ünsüzden biridir. Yani Ç T K'den biridir. T gelmiş. T gelmeli. Dolayısıyla bu şekilde giderilebilir. Doğru cevap C'dir. Aşağıdakilerden hangisinde bu açıklamaları örneklendiren bir kullanım yoktur şeklinde sorumuz. Ee, şimdi çocuklar geldi mi ki derken e, burada evet ki'ye baktığımızda şüphe, evet geldi mi ki derken bir e, şüphede bulunuyor. Acaba geldi mi gelmedi mi? Dolayısıyla doğru, bu var, böyle bir kullanım var. Dağlardaki su gürül gürül akıyor, bir ikilemedir. İkilemeler ayrı yazılır, var. Suzan halasını da sık sık ziyaret ederdi. Bağlaç olan da ayrı yazılmış. Aynı zamanda ikileme ayrı yazılmış var. Babam tatilde beni İstanbul'a götürecek. Burada baktığımızda çekim eki özel ismi gelmiş, ayrı yazılmış. Buna dair bir açıklama yok. Dolayısıyla doğru cevap.
Numaralanmış bölümler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, bu dört cümleye baktığımızda B seçeneğinde ikinci bölümde pekiştirilmiş sözcüğün yazımı yanlıştır. Hayır arkadaşlar, buradaki dipdiri sözcüğü bir pekiştirme kelimedir ve doğru yazılmıştır. Yani yazımı yanlış değildir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B'dir.